Beş tane fındık var. Bir, iki, üç tane boş var. Sekiz gözenekten. Bak abi gel buraya. Buraya bak. Bak bunu patlatmış böyle. Bak. Aha yaprağı gördün mü? Yaprağı. E baba ya yapma bunları ya. Başkası söylemesin bunları ya. Bak daha diyecek. Bak. He tut. He burada bak şey var. Ee, şimdi toprağımız Recep Bey olduğu gibi kalsit hocam.
Evet.
Tamam mı? Olduğu gibi kalsit, kireç taşı.
Hı hı.
Şimdi burada sen bitki, ürün yetiştirme e, yani şans eseri. Bu sade bizim üstten besleme ile elde ettiğimiz çalışma ürünü diyebilirim. Bir, ikinci özellik e, çok güzel. Kıymetli dostlar, biraz önce çok güzel sonuçlarla karşı karşıya kaldık. Tabii benim tombişim erken geldi aşağıya doğru. Ee, sıcakta fazla dayanamıyor. Arkadaşımızın e, potansiyel hacmi geniş. E, biraz da sağlık sorunu olduğu için onu hemen dedim sen aşağıya in. Bir gerçeği Recep Bey daha sonra bize hatırladı ve sundu. Recep Bey, o gerçeği söyler misin?
Geçen yıl e, Nisan'ın ilk haftaları işte kırmızı gül çok vardı.
Yani kozalak, fındık.
Yani kozalak. Ben e, zaten onu atmaya başladıktan sonra hem onu kuruttum. AYSA Organik'in e, verdiği ilaçlarla ve bu sene kırmızı gül olayımız kalmadı.
Bak hocam.
Yani o onu atladık.
Bak şunun ucunda gül şeyi var bak. Kırmızı kozalak dibi var bak arkadaş.
Evet. Geçen yıl abi fındık gibiydi. Yani acayipti.
Ama bu yıl yok.
Şu an yok. Yani bu yıl yok.
Yok değil mi?
Yani yok. Şu an yok. Geçen yıl abi olmaz öyle bir şey. Hani e, ben korktuydum yani fındık dal hep kuruyacak diye. O kuruyanlar da zaten onun eseri.
Evet.
Geçen yılki kırmızı gülün.
Ama biz bunu ne yaptık? Toparladık mı? Bakın arkadaşlar.
Aynen. Aynen bahçe.
Şimdi bunu biz e, Recep Bey bunu erken kullandı. Hep gözenek e, fırlattı. Bir de aynı zamanda e, bunlar hep taze gözenekler arkadaşlar.
Evet.
Hep taze gözenekler.
Evet. Fındığımız da verdi. Çok şükür.
Yani en önemlisi o kırmızı e, kozalağı da kuruttuk bahçeden yani.
Evet. Evet arkadaşlar.
Başka bir ilaç kullanmadan.
Yerinde çözüm, yerinde gözlem benim için çok önemli. Bilhassa AYSA organik olarak biz e, afaki konuşmuyoruz. Defterlerin yaprağını çevirerek de konuşmuyoruz. Ezbere de konuşmuyoruz. İşte çiftçim burada. E, ne benim için e, konuşma,
Yok abi ben ben bahçede e, yani bir sıkıntı olursa zaten hiçbir şey şey yapmam yani.
değil mi?
Tabii canım öyle yani.
Peki son durum nedir? Biz e, orada çekim yapmadık sizinle gez, gezerken.
Şimdi son durum yani benim benim e, bir hafta önce ilaç atarken baktığım pozisyondan çok daha farklı pozisyon var.
Oradaki gözlemini lütfen anlatır mısın?
Yani e, fındık halen doğuma devam ediyor. Yani bir de e, saydığımız gözeneklerden hani yüzde altmış yüzde yetmişi fındığa dönüşmüş. Yani boş olayı e, yani seksene kadar çıkıyor.
seksene kadar çıkıyor yalnız.
Boş olayı yani yüzde yirmi.
seksene kadar çıkıyor yani.
O da şöyle söyleyeyim ben size.
Evet.
Yani sonuçta bizim bölgemiz bu sene dengesiz bir hava şartları vardı.
Evet.
E, yanan fındıklar vardı. Onu da gördük. Soğuktan dolayı büyük bir ihtimal kurumuş yani fındık.
Evet.
E, nedir? İşte yani onu da herhalde ya ilacımızın erişmediği noktalar, yani temas etmediği noktalar.
Evet.
Yani ondan da kaynaklı olan bir şey olabilir. Nasip bir de bazı şeyler.
Evet.
Ama şu anki görünüm çok güzel. Yani ben e, bundan bir hafta on gün önce fındık evde yok dedim yani işin gerçeği.
Biz bu yıl e, üstadım havalar soğuk gitti. Ben e, daha önceki yayınlarımda da şunu söyledim.
Evet, evet.
Arkadaşlar bu yıl bahar geç geldi.
Aynen.
Doğumlar geç olacak.
Aynen.
Onun için kimse telaşa gerek yok. E, Recep Bey de biraz telaşlanmıştı doğrusu.
Aynen.
Ama biz herhalde turnayı gözünde gözünden vuramasak bile e, gözünden vuramasak bile kanadından vurduk.
Aynen. Şu an şu an yani içim biraz rahatladı.
Doğru mu?
Yani on gün on beş gün sonra daha net belli olacak fındık. Neden? Ee, o küçük doğumlar biraz irildiği zaman dal e, kendini farklı pozisyona getirecek.
Evet. Değerli arkadaşlar, e, bizi dinlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için, kanalıma da abone olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ama en önemlisi Adem abi, en önemlisi o e, gül diyoruz biz burada.
Heh.
Siz kozalak diyorsunuz.
Evet.
Yani o kozalağa yüzde yüz kesin çözüm. Yani geçen yılki olan kozalak bu sene hiç yok.
Kozalağımız yok.
Hiç yok.
Ee, yeni sürgünlerimiz var.
Aynen.
Ee, toprağımızın yapısı o kadar
Yani toprağın yapısı evet maalesef. Ee, şimdi aslında daha güzel bir olay yaşayacaktık ama geçen yıl e, Yani şöyle söyleyeyim ben size.
iç açıcı değil.
Hani Ağustos başında falan veya işte Haziran sonu, Temmuz sonu e, gelebilseydik. Şimdi ben şeye bakarım. Kendi bahçemdeki fındığa bakmam. Ha şöyle bakmam. Hani ben de her yerde fındık olabilir. Ama benim bütün bahçelerimde geçen yıl verim olarak yan bahçelerime baktığım zaman bendeki fındık onlardan daha üst seviyedeydi.
Bu yıl
Bu yılda şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi diğer bahçelere falan daha hiç bakmadım. Hani şu an buraya bakarak ben şimdi he, oraya bakarak e, onun bizden bizden kullandığı bölüm daha iyi.
buraya bakarak, bir de komşuna baktın. Kıyaslama yaptığın zaman.
Yani bizden kullandığı bölüm.
Evet, evet, evet doğrudur.
Ama diğer bölümü burada benden de zayıf.
Evet.
Yani zayıf.
Evet.
Doğum çünkü e, gözenek var, doğum yok.
Evet. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz ve takip ettiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Recep Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Ben de selamlarımı sunuyorum herkese.
Sağlıcakla kalınız.